Bayram dolayısıyla, ha kışın da geldim, Şubat'ta da geldim. Bayram dolayısıyla biraderler var burada. Onları ziyarete geldik. Hem ziyaret hem tatil. Hazır bir fırsat bulmuşken de bir denize girelim dedik. Biz e, Kahramanmaraş, Elbistan deprem bölgesi. Biraz soğuk, henüz ısınmamış ama değer girmeye. Dün Olimpos, Olimpos mu?
Hı hı, Olimpos.
Oraya gittik. Orada daha güzel, çok güzel. Ama burada ayak altı güzel yani. Çabucak ulaşılacak bir yer. Antalya güzel, çok güzel. Ben seviyorum. Yani e, hemen hemen her zaman gelinmesi gereken bir yer. Şu an iyi. Yani bir önceki geldiğime göre daha az. Bayramda yoğundu. Şimdi çekildiler, gittiler.
Sürekli çıkıyorum. Gece, gündüz, sabah. Ben çok seviyorum denizi. Çok güzel.
Suyu bayağı da yüzdünüz.
Gayet güzel. Yani şu anda tam böyle kıvamında.
Ama dışarı soğuk, deniz daha sıcak. Öneririm tabii ya, denizde yüzme kadar güzel bir şey var mı ya? Hayatın en güzel sporu denizdir. Her türlü sağlığa güzel. Mutlu, özgür ve rahat. Özgürsün, rahatsın. Kendini salıveriyorsun. Bundan güzel bir şey yok. Antalya'da yaşamak güzel. Dünyanın en güzel cenneti. Atatürk ne demiş? Dünyanın en güzel ülkesi, yani şey yeri, atı şey Antalya. Bence haklı.